Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kağıttan salyangoz yapıyoruz. Ama ilk önce size harika bir fırsat sunuyorum. Bir sonraki etkinliğimiz ne olsun? Bir önceki etkinliğimiz bir deneydi aslında. Basınç fırtınası. Şimdiki deneyimiz salyangoz sallanacak böyle. Takır tıkır takır tıkır. Şimdi size bir seçenek sunuyorum arkadaşlar. Bir sonraki yapacağımız her seferinde bize geri dönen bir kağıt uçak mı olsun? Bize geri dönecek. Aynı bumerang arkadaşlar. Normal kağıt uçak değil. <laughs> Ben bayağı bayıldığım videosuna baktım. Çok güzeldi. Veya bakayım neler vardı. Şu an hatırlamakta zorlanıyorum. Bir sürü şeye baktım için arkadaşlar. Veya böyle pipetlerden yapılmış büyük bir baloncuk mu olsun? Hadi buna siz karar verin. Yorumlar açıksa yorumlara yazın. Eğer değilse şöyle yapalım. Abone değilseniz abone olalım. Eğer salyangoz, pardon salyangozu şimdi yapacağız. Eğer ki geri dönün çok istiyorsanız, eğer baloncuk istiyorsanız da like atın arkadaşlar. Böylece anlamış olabiliriz. Böyle bir tane çay tabağımız var. Bunun altından salyangozun kabını çizeceğiz. Yani anladığınız üzere büyük olacak. Bu tabağımızda da evet kardeşim müdahale ediyor. Zümer'cim bir dakika. Salyangozumuzun alt kısmını çizeceğiz. Evet. Malzemelerimiz kalemlik, Zümer'cim alabilirsin. Şimdi lazım değil zaten. Kalemlik, makas, yapıştırıcı, renkli kağıt küçük lazım olur diye getirdim.
Bunu bak. Tabaklı.
Büyük renkli kağıt. Eğer renkli kağıdınız yoksa boyayabilirsiniz. Şimdi renkli kağıt alıyorum. Salyangozun alt kısmı hangi renk olmasını istiyorsanız o renk alın. Özgürsünüz. Ben sarı olsun istiyorum. Ve böyle çizeceğim arkadaşlar. Şimdi şuradan alıyorum kalemimi. Arkadaşlar biraz şey oldu. Tamam. Bakalım. Evet, gayet güzel olmuş. Ve büyük bir salyangoz olacağa benziyor. Sonrasında arkadaşlar bunu kesiyoruz. Ben bunu kesip geleyim. Kağıdımızı kesip geldim. Şimdi bunu yapacağız. Salyangozumuzun kapı hangi renk olsun?
Yok.
Pembe olsun.
O zaman ben pembe alayım.
Zümer'cim sana veremem şu anda bunu.
Küçük bir işim var, tamam mı?
Hadi ben bunu kapatayım.
Arkadaşlar bu sığmıyor ve son pembe. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hemen başka bir renk seçiyorum. Pembe bulmaya çalışıyorum veya. Bakıyorum. Arkadaşlar. 3 tane pembem kalmış. O zaman biraz uzun konuştuysam özür dilerim, canınızı sıktıysam. İleri alabilirsiniz yani. Aynı şekilde keseceğiz. Ama şöyle yapacağız. Salyangoz kabuğumuz olduğu için.
Tabii ki. Kapatacağız. Tamamlayalım.
Salyangoz kabuğu resmi.
Aynen. Şimdi gelelim.
Evet. Yapayım. O zaman
Çünkü baba.
geçelim. Arkadaşlar bunu da yaptık. Ben bunu shorts videosunu çizmeyi düşünüyorum. Çizmeyi demişim, kesmeyi. Şöyle. Arkadan ses geliyor, pardon. Ve şimdi kardeşimi videoya dahil etmek istiyorum. <laughs> Geliyor. Zümracığım. Al bakalım. Sana söylediğimde bunu bana ver. Arkadaşlar burada. Böyle. Şimdi yapıştırıcımızı alıyoruz. Bunu kardeşime sürdürmek istiyorum. Zümracığım. Sürmek ister misin? Sür bakalım. Bol bol sür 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 şöyle. Aferin. Arkadaşlara da göstereyim. Onlar da anlasınlar, tamam mı? Zümracığım ver. Böyle sürüyoruz arkadaşlar.
Şimdi ben
Şimdi yapıştırıyoruz. Bunu kapağını kapat Zümracığım. İşte birazcık şey oldu. Ama olsun. Arkadaşlar biraz büyük oldu bizimki. Ama çok tatlış oldu bakın. Çok tatlış oldu arkadaşlar. Çok tatlış olmadı mı?
o benim.
Bunu Zümra'ya hediye etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ve şimdi geçelim bir diğer işimize. Onun için de küçük kağıt kullanacağım. Bakalım hangisi güzel olur.
Abla kapanmıyor.
Şu güzel duruyor. Bunu mu yapsam arkadaşlar? Ten rengi. Vazgeçtim arkadaşlar. Ben mavi yapacağım sanırım. Her türlü renkten olsun.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar şöyle. Zümracığım onu alma. Alma canım benim. Ben sana kağıt vereyim. Al. Boya kalemleri vereyim. Bunun kapağını aç. Boya kalemleri, tamam mı? Sen boyama yap. Şöyle arkadaşlar.
Orada bir pembe görmüştüm, sarı görmüştüm, mavi görmüştüm, mor görmüştüm.
Biraz birbirinden farklı oldu boyutu ama olsun.
O da neredeydi?
<laughs> Çok tatlı oldu arkadaşlar. Bu arada böyle olacak. Şöyle göstereyim. Şöyle gülen yüz çizelim.
Burada var.
Çok tatlı oldu. Nereye çizdik biz onu? Arkadaşlar bulamıyorum. Yardım edin. Kardeşim de öyle bir şeyler yapmaya çalışıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ha benim taklidim yapıyor arkadaşlar diyor. Arkadaşlar yerim ben onu. Tatlış ya. Arkadaşlar benden ne görse yapıyor. Bakıyor YouTube videosu mu çekiyorum? Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Video çekiyor benim gibi ya. Daha doğrusu çekiyormuş gibi yapıyor. Çünkü ilk video yani kamerayla çekmiyor. Burada arkadaşlar gözlerin içine boyuyoruz. Boyuyoruz. Zümra boya kalemimizi alıyor. Alıyor. <laughs> Bu arada arkadaşlar 102'li marker kalem setim yolda. Söylemiş miydim bilmiyorum ama. Başladık. 102'li marker kalem seti. Ve arkadaşlar güzel oldu. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü bayağıdır istiyordum ve boya kalemlerinin çoğu bitti. Maviler bitti. Turuncu bitti. Siyah bitti. Kırmızının tonları bitti. Pembenin tonları bitti. Bayağı önemli renkler, ana renkler bittiği için istiyordum arkadaşlar. Bu arada ben de gözleri kesmek üzere bulunuyorum.
Güzel yerde arkadaşlar.
Kesmiş bulunuyor diyemem.
Arkadaşlar ben bak yapacağım.
Çünkü ya benim gibi yapıyor. <laughs> Almış şeyimi. Arkadaşlar nereye gitti? Kardeşim bu benim. Canım bir dakika. Video bitince ben onu sana hediye edeceğim, tamam mı? Ama ben şimdi bunu bitireyim. Yoksa arkadaşlar nasıl yaptığımı göremez. Yerim ben onu.
Büyük ayağını.
Oydu. Oydu oydu. Çok tatlı oldu. <laughs> Yapıştırıcı lazım tatlı şeysini.
Evet.
Bip. Ebe nerede sürüyoruz? Ah, kaçtı. Bip. Tamam, şimdi çağıralım salyangozumuzu. Bip. Bip. Ve salyangozumuz bitmiş bulunuyor. Ben hemen geliyorum. Ve karşınızda sallanan salyangoz. Çok tatlış oldu arkadaşlar. Ben bu salyangoza bayıldım. O zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı ve tintine basmayı unutmayın. Tintin dediğim arkadaşlar şey, zil. Zil açmayı unutmayın. Videomu hemen haberdar olmak için. O zaman görüşmek üzere. Like, abone, yorum. Bay bay.